Günlük hayatı olumsuz etkileyen aşırı sosyal medya kullanımı birçok sağlık sorununu da beraberinde getiriyor. Peki gençler ortalama kaç saat sosyal medyada harcıyor?
Saat ben yazılım mühendisi olduğum için değişiyor.
Peki ortalama kaç saatini alıyor?
Yani üç dört saatim.
Peki senin de?
Ben tercih etmiyorum, kullanmıyorum abla.
Sö- sosyal medya değil de genelde şey oluyor ya. Kod mod yazdığım için o. Yani
Daha çok işinden dolayı.
aynen işimden dolayı. Yani göz şikayeti yaşayan yok da en çok göz şikayeti yaşayan benim yani. Ya uyumuyorum desem daha mantıklı.
Günümüzün yarısını harcıyoruz. Tabii oluyor. Ee, derslerimizi çalışamıyoruz. Uykusuz kalıyoruz, yorgun oluyoruz. Instagram, TikTok böyle. Yani kızıyorlar, yapmayın diyorlar falan ama çok dinlemiyoruz.
Çok dinlemiyor musunuz? Kendinize mi mani olamıyorsunuz?
Kendimize mani olamıyoruz.
Günlük iki saatimi en fazla alıyordur. Yok yani arkadaşlarımdan öyle şey yapmadım. Zaten yatılı okuldayız. Sanmıyorum bizimkilerden öyle olsun falan.
Peki en çok hangi sosyal medya mecralarını kullanıyorsunuz?
Twitter.
E, sosyal medyayı ben kapattım ders var diye. Yani o yüzden harcamıyorum.
Daha öncesinde çok mu vaktini alıyor?
Evet, o yüzden kapattım.
<laughs> Yani çözümü kapatmakta buldun.
<chuckles> Evet.
Bir buçuk saat falan.
Harcıyorsun.
Evet.
Ee, peki bu ders çalışırken özellikle zorlanıyor musun? Bir yandan sosyal medyaya hani e, takılırken derse adapte olmakta.
Tabii molalarda bakmak istiyor insan yani.
Peki ailenden herhangi bir serzeniş oluyor mu bu konuda?
İlla ki. Yo yani bir saate yakın harcadığım için fazla şey değil. Öyle çok vakit geçirmiyorum.
Sen kaç saat harcıyorsun?
Ben de böyle dört beş saat. Instagram. Başka da yok. TikTok izlemiyorum. Ee, Instagram daha çok da oyun oynuyorum.
Daha çok oyun. Peki e, dersle birlikte bu süreci idare etmek nasıl oluyor? Nasıl yapıyorsun?
Çok kolay. İyi gidiyor, ders de iyi.
Ne deriz? Ee, günlük ortalama değişiyor aslında. Şu, ara- şu sıralar kapattık sosyal medya derse odaklanmak için. Y K S yaklaşıyor. O yüzden şu aralar kullanmıyoruz sosyal medya.
Yani daha öncesinde e, kullanıyordunuz ama şu anki süreçte derse odaklanmanız tabii ki de gerekiyor. O zaman sosyal medya sizi biraz da mani oluyor diyebiliriz.
Tabii ki de oluyor. Günlük üç dört saat orada gidiyordu. Bu yüzden kapattık işte.
Peki en çok hangi mecralarda daha çok kullanıyordunuz?
Instagram'da, TikTok'ta çok zaman gidiyordu ya.
Çok zaman öldürüyordu.
Peki şöyle söyleyeyim, uzmanlar özellikle son zamanlarda uyarıyor. Çünkü sosyal medya, eee, kullanımı uykusuzluk başta olmak üzere birçok sağlık sorununu da beraberinde getiriyor. Siz özellikle kullanırken bunlardan birini yaşadınız mı ya yaşan çevrenizde bunu yaşayanlar var mıydı?
Yok, biz yaşamak çevremde denk gel gelmedim yani, geldiğim olmadı.
Peki ailenden serzenişte bulunan var mı demeyeceğim. Zaten büyük ihtimalle o serzenişi duymamak için kapattın hepsini.
Hepsini kapattım. Şu anlık kafam rahat, güzel. İdare ediyorum öyle.
Sosyal medyada kaç saat vakit harcıyorsun?
Vallahi gün içerisinde yedi sekiz saat, bilemediniz beş altı saat yani kullanıyorum sosyal medyayı.
Peki herhangi bir sağlık sorunu yaşıyor musun? Özellikle göz kuruluğu, uykusuzluk.
Yani yaşadığım oluyor ama genellikle kullanıyorum ya. Dayanamayıp kullanıyorum.
Yani bağımlıyım diyebilirsin.
Bağımlıyım aynen. Yani tüm gençlerimiz bağımlı yani tek ben değil.
Peki ailenden bu konuda bir serzeniş yok mu?
Ben
Yani sana kızmıyorlar mı?
kızıyorlar. Geceler çok oynuyorsun falan filan gözüne yazık diyorlar. Ben yani oynuyorum.
<chuckles> Dinleme dinlemeyeceğim diyorsun. Devam.
Dinlemiyorum yani genelde oynuyorum.
Eee, gün içinde bir beş altı saatimizi harcıyoruz tabii.
Hı hı. Peki uzmanlar uyarıyor. Sosyal medyada fazla vakit geçirmek, ııı, uykusu düzensizliğine ve göz kuruluğuna neden oluyor.
Evet.
Siz bu sorunları yaşıyor musunuz?
Evet. Herkeste olduğu gibi evet, ben de yaşıyorum <chuckles> ama artık bir yerden sonra alışkanlık hâline gelmiş hepimiz için. Hani, yapacak bir şey yok. Bu hâlimize alıştık biz de maalesef.
Peki hiç bırakmayı düşündünüz mü? Yani bırakamıyorum.
Ya, çok şükür ki, yani, öyle şey gibi değilim, bağımlılık değil ama, hani, gün içinde sabah oynamazsan akşam oynuyorsun. Birkaç saat de olsa oynuyorsun yani. Hani, en azından kendi adıma söylüyorum. Hani çocuklar aşırı çok oynuyor, bunun farkındayım. Umarım aile olarak elinden geleni insanlar yapıyordur.
Sosyal medyada günümün yarısı geçiyor diyebilirim. Çünkü aşırı kullanıyorum. Evde canım sıkıldıkça falan kullanıyorum. Öyle çarşıya da fazla gelemiyoruz zaten yıkımlardan, enkazlardan dolayı. Evde kaldığımız için yarım saatimiz, yani ya, günün yarısı falan gidiyor.
Peki en çok hangi mecraları kullanıyorsun?
Yani en çok Instagram'ı kullanıyorum.
Instagram, yani arkadaş çevresinden dolayı mı? Yani neden?
Yo, öyle keşfette videoları falan izliyorum. Arkadaş çevresinden dolayı değil.
Peki ailenden bu konuda bir serzeniş duymuyor musun özellikle?
Yani kızıyorlar biraz telefonu bırak artık diye falan. İşte ama yine de insan kendine hakim olamıyor. Kullanıyor iste Instagram falan.
Peki, eee, özellikle uzmanlar uyarıyor. Çok fazla sosyal medya kullanımı, ııı, uykusuzluğa ve göz kuruluğuna, psikolojik sorunlara neden olabiliyor. Sen çevrende bu tür rahatsızlıklar gözlemledin mi veya sen herhangi birini yaşıyor musun?
Bizzat kendim yaşıyorum yani gece üçe dörde kadar falan sosyal medyada takılıyorum. Ondan sonra yatıyorum.
Sabahları da tabii ki de uykusuz kalıyorsun.
Sabahlar da geç kalkıyorum, ondan dolayı uykusuz kalıyorum. Bir de gece uykusu sabah uykusuna göre daha baskın olduğu için, daha etkili olduğu için yani zararını da görüyorsun.
dört beş saat harcıyorum abla.
dört beş saat.
Aynen.
Ee, peki en çok hangi sosyal medyayı kullanıyorsun?
Instagram.
Instagram. Ee, peki bu konuyla alakalı yani kullanmandan dolayı herhangi bir sağlık sorunu yaşıyor musun?
Şimdilik yaşamıyorum. Şimdilik hiçbir sıkıntı yok.
Devam. Peki ailenden herhangi bir serzeniş var mı? Çok kullanıyorsun, biraz uzaklaş.
Bırak diyorlar artık telefonu. <laughs> Gerçekten.
Peki bu süreçte derse odaklanmak ve sosyal medyada takılmak, o ki süreci nasıl söylersin, nasıl değerlendirirsin?
Yani ders telefon yüzünden ders aksıyor, aksıyor gerçekten. Okulda çok şey oluyor yani gerçekten. Problem yaşıyoruz gerçekten. Okula bile telefon götürüyoruz yani artık.
Peki bir şey yapmayı düşünüyorsun, bir hareket.
Hani azaltsak iyi olur gerçekten, dört beş saat de fazla. iki yüz saat ideal yine.
Azaltsak iyi olur diyorsun, azaltırım demiyorsun ama.
<laughs> Yok abla.
<laughs> İyi olur.
İyi olur abla. Ama İnşallah inşallah abla.
İnşallah yaparlarsa iyi olur.
Yani ben iki yüz saat harcıyorum arkadaş beş altı saat harcıyor. on iki daha beter. Ben de sabah oynuyorum ama yatmıyor geceleyin. Şimdi daha yeni uyanmış yanımıza gelmiş.
Peki sen kendini mi aklıyorsun şimdi arkadaşın üstünden?
Yine ben ondan iyiyim ama abla.
Çok kullanmıyorum sosyal medyayı. Yani ailem izin vermiyor. Ben de çok kullanmıyorum.
Ee, peki çevrenizde arkadaşlarınızda kullanan var mı?
Var. Çok fazla.
Kaç saat ortalama harcıyorlar?
Yani ders ortamında bile daha genellikle oynuyorlar. Yani bayağı bir yoğun var.
Şöyle söyleyeyim, uzmanlar özellikle sosyal medyada çok fazla vakit geçirmenin uykusuzluğa, gözde kuruluğa, e, ve aynı zamanda psikolojik rahatsızlıklara neden olduğunu söylüyor. Siz arkadaş çevrenizden bu tür gözlemlerde bulundunuz
Evet, bazen çok uykusuz oluyorlar. Derste uyuduklarını görüyorum. Ya bazen diyorum uyumuyor musunuz? Telefonla çok vakit geçirdikleri için hiç fırsat bulamıyorlar.
mu?
Uzun süre yani.
Peki ortalama, e, ne kadar bir saat verebilir misiniz?
Ortalama yani günün yarısını.
Günün yarısını. Ciddi bir rakamdan bahsediyoruz. Peki en çok hangi mecralarda vakit harcıyorsunuz?
TikTok.
TikTok'ta.
Evet.
Peki şöyle söyleyeyim, uzmanlar özellikle uyarıyor. Çok fazla sosyal medyada takılmak uykusuzluğa ve göz kuruluğuna sebep oluyor.
Bir dakika. Evet.
Siz bu şikayetleri yaşıyor musunuz?
Hayır.
Hiçbirini yaşamıyor musunuz? Bütün gününüzün yarısını mı harcıyorsunuz?
Yani günümün çoğunu geçirmiyorum aslında. E, Yani çoğu zamanlarımı da ders çalışarak geçiriyorum.
Günün çoğunu sosyal medyada geçiriyorum tatilden dolayı.
Peki bu uykusuzluğa veya göz kuruluğu gibi rahatsızlıklara şikayetin var mı?
Uykusuzluk var, evet.
Peki en çok hangi sosyal medya mecralarında takılıyorsun?
Instagram, TikTok, evet.
Instagram ve TikTok'ta daha fazla vakit harcıyorsun.
Aynen.
Ailenden bu konuda bir serzeniş duymuyor musun?
Genelde kızıyorlar.
Peki çevrende, arkadaş çevrende bu, e, seninle birlikte aynı şekilde kullanan çok fazla arkadaşların var mı?
Yani çoğu genelde orada aynı o şeyde konuşabiliyoruz beraber.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ee, sosyal medyada kaç saat vakit harcıyorsun?
Vallahi abla iş boş geçerse akşama kadar öyle ya. Akşama kadar öyle kalıyorum. Yani bırakamıyor insan.
Peki, eee, bu yüzden, eee, herhangi bir rahatsızlık çektiğin oluyor mu?
Uykusuzluk abla ya. Bir de yorgunluk var. Stres de çok oluyor abla. Akşamları uyumuyoruz. Bağımlılık yapıyor insana. Ama bırakamıyoruz işte.
Peki hiç bırakmayı denedin mi? Yani bununla alakalı bir şeyler yap
Dışarı çıkıyoruz ama akşam eve dönünce yine bırakamıyor insan.
Ne yaparsam yapayım yine aynı tas aynı hamam.
Aynen abla.
İşte uzmanlar uyarıyor özellikle, eee, sağlık sorunlarına neden oluyor. Uykusuzluğa, göz kuruluğuna, psikolojik sorunlara. Sen bunlardan birini yaşıyor musun?
Hiçbirini yaşamadım. Hiçbirini yaşamadım.
Peki aileden herhangi bir serzenişte bulunuluyor mu?
He, kızıyorlar yani. Kızıyorlar. Ben de onların dediğini yapmaya çalışıyorum.
Günde bir bir buçuk saat arası değişiyor.
Eee, peki, eee, uzmanlar uyarıyor. Göz kuruluğuna ve uyku problemlerine neden oluyor.
Aynen.
Siz bu problemleri yaşıyor musunuz?
Ben hani çok şey yapmıyorum ama kısa kısa girdiğim için beni çok etkilemiyor. Ama e, uzun süreli girenler de oluyordur.
Peki en çok hangi sosyal medya mecralarında daha çok?
Genellikle Instagram, WhatsApp falan.